Evet sevgili dostlar, herkese merhabalar. Pas Tutmaz Oyuncu ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Yine bir Steam hafta ortası çılgınlığı oyun öneri videosu ile beraberiz. Öncelikle arkadaşlar, kanalıma abone olan herkese teşekkür etmek istiyorum. Kanalım beş yüz aboneye ulaştı. Yani topluluk kısmı yakın bir zamanda aktif olacak. O yüzden abone olan herkese tek tek teşekkür ediyorum. Abone olmayan arkadaşlar ise lütfen kanalıma abone olur, videolarıma like atar ve de yorum yazarsa gerçekten sevinirim. Oyunlarıma geçelim. İyi seyirler. Steel Rats. Motor üzerinde ilerlediğimiz Steel Rats bir aksiyon platform oyunu. Hikayede dünya uzaylı robotlar tarafından istila altındadır. Biz de şehirleri uzaylı istilasına karşı korumaya yemin etmiş bir motorcu çetesi olan Steel Rats üyesiyiz. Oyunda dört farklı karakter ve de dört farklı motor var. Oyunda yeri geliyor yarış yapıyor, yeri geliyor aksiyona giriyor ya da platform kısımları ile uğraşıyoruz. bin dokuz yüz kırklar Amerika'sında geçen Steel Rats görsel olarak ve de atmosfer bakımından iyi bir oyun. Oynanış kısmında ise sonuçta motor odaklı bir oyun olduğu için çok fazla bir çeşitlilik beklememek lazım. Kazandığımız puanlarla can ya da enerji gibi şeyleri de az da olsa upgrade edebiliyoruz. Oyun şu anda yüzde doksan gibi oldukça iyi bir indirimle on bir nokta doksan dört T L'ye inmişken bence bu fırsatı kaçırmayın. Nine Parchments. Bir aksiyon rol yapma oyunu olan Nine Parchments'te büyücü ustamızın kaybolmasına sebep olduğu dokuz parşömenin peşinden koşan acemi öğrencileri kontrol ediyoruz. Oyunda açıp kullanabileceğimiz birçok karakter var. Bununla beraber oynanış kısmında ise kullanabileceğimiz birçok yetenek ve de büyü oyunda mevcut. Oyunun aksiyon dinamikleri olabildiğince basit tutulmuş ancak oldukça da eğlenceli bir yapısı var. Görsellik ise gerçekten çok iyi. Nine Parchments çizgisel bir oyun olduğu için belki keşif hissi yok ancak mekanlar insanı kendine çekmeyi başarıyor. dört kişiye kadar co-op desteğine de sahip Nine Parchments sizlere oldukça keyifli saatler sunacaktır. Nine Parchments yüzde yetmiş beşlik bir indirimle sekiz T L. Phobia, Sid Difne Hotel. Sid Difne Otel'e ev sahipliği yapan Trizi Trillas, gizemli kayıplar ve doğaüstü olaylar dahil sayısız söylentilerin odağı olan köhne bir yerdir. Haber patlatma umuduyla amatör gazeteci Roberto Leite Lopez, arkadaşı Stepan'dan gelen bir ipucunu takip ederek Santa Catarina'ya gider. Farklı zaman dilimlerini, fanatik bir tarikatı, insan deneylerini ve duvarlarda gezinen hayaletleri gösteren bir kamerayı bulmasıyla gerçeklik alt üst olur ve yalnızca hakikati ortaya çıkarmak için değil, hayatta kalmak için de araştırma yeteneklerine ihtiyaç duyar.
Phobia hem görsel hem de oynanış kısmında Resident Evil yediye fazlasıyla benzeyen bir oyun. Tabi bunu kötü anlamda söylemiyorum. Phobia gerçekten kaliteli bir oyun. Hem görsel olarak hem de atmosfer olarak oldukça sağlam olan oyunun aksiyonu ve vuruş hissiyatı da gayet tatmin edici. Bolca bulmaca da içeren Phobia'da bu bulmacaların bazıları sizi biraz zorlayabilir. Bunu baştan söyleyelim. Hem aksiyon korku hem de genel olarak Resident Evil yedi seven herkese gönül rahatlığıyla önerebileceğim Phobia Saint Daphne Hotel yüzde yirmilik bir indirimle kırk T L. Shaolin versus. Wu-Tang iki. yetmişli yıllardan günümüze kadar filmleriyle kendini ispatlamış birçok dövüş ustasının yer aldığı Shaolin versus. Wu-Tang iki her yönüyle nostalji kokan bir oyun. Jackie Chan'den Chuck Norris'e, Donnie Yen'den Bruce Lee'ye kadar birçok efsanevi karakter barındıran oyunun kombatı, özellikle karakterlerin saldırı anında çıkardıkları seslerin etkisiyle bir film sahnesi izliyormuş hissiyatı veriyor. Combo odaklı bir dövüş mekaniğine sahip olan Shaolin versus. Wu-Tang ikide farklı farklı kombolar yapıp rakibinize nefes dahi aldırmadan roundu almanız bile mümkün. Yine çoğu yetmiş ve seksenli yıllarda bu tarz dövüş filmlerinde kullanılan müzikleri içinde barındıran oyun bu yönüyle de oldukça iyi bir iş çıkarmış. Filmlerini izlemeye doyamadığımız dövüş karakterlerini kontrolümüze bırakan Shaolin versus. Wu-Tang iki yüzde kırklık bir indirimle on altı nokta yirmi T L. Scarlet Nexus. Gelecekte insanoğlu yeni bir hormon keşfeder. Bu hormon insanlara yeni duyu yeteneği kazandırır ve bunun sonucunda da dünya farklı bir döneme girer. Ancak Others adı verilmiş olan ve insan beynine açlık duyan bir uzaylı ırkı dünyaya saldırınca işler değişir. Bu güçlü düşmanla mücadele edebilmek adına güçlü duyu yeteneğine sahip kişilerden oluşan Others Suppression Force birimi kurulur. Biz de bu birimde yer alan iki karakteri yani Yuto ve Randall'ı kontrol ediyoruz. İki ana karakterimizin olduğu Scarlet Nexus'ta karakterlerin bazı noktalarda birleşse de genelde farklı ilerleyen ayrı hikaye kısımları var. Anime kıvamında bir aksiyon rol yapma oyunu olan Scarlet Nexus görsel olarak az önce de dediğim gibi bir anime havasındayken hem oynanış mekanikleri kısmında hem de karakter gelişimi kısmında oldukça iyi bir oyun. Scarlet Nexus yüzde yetmiş beşlik bir indirimde seksen iki nokta yirmi beş T L. Change, evsiz biri olarak hayatta kalma deneyimi. Adından da anlaşılacağı üzere oyunda evsiz bir karakteri kontrol ediyoruz. Oyundaki amacımız yüz elli sterlin toplayıp kiralık bir eve çıkmak ve ayrıca yüz işçi seviyesine ulaşıp iş bulabilmek. Bunları başardığınızda oyun bitiyor. Tabi bu durum yazdığım kadar kolay değil. Para kazanmak için dilencilik yapmak, hurda toplayıp satmak ya da araba soymak gibi işlere bulaşmalısınız. yüz işçi seviyesi içinse kütüphanede ders çalışmak gibi şeylerle meşgul olmanız gerekiyor. Tabii tüm bunları yaparken de açlık, susuzluk gibi durumlarla da başa çıkmanız gerekir. Nasıl? Tam bir hayatta kalma simülasyonu değil mi? Change, evsiz biri olarak hayatta kalma deneyimi yüzde ellilik bir indirimle on beş T L.
Eclipse. Yüzyıllar önce tanrılar tarafından dünyaya gönderilen karakterimiz bu geçen süre zarfında can bir lahitte uyumuştur. Uyandığında ise karanlıktan yükselen canavarlar yüzünden insanoğlunu yok olmanın eşiğinde bulur. Görevimiz bellidir. Karanlıktan çıkan bu canavarları yok ederek insanoğluna hayatta kalabilmesi için tekrar bir şans vermek. Bir aksiyon rol yapma oyunu olan Eclipse, Diablo benzeri bir oynanışa sahip. Görsel olarak oldukça hoş olan oyunda birbirinden ilginç mekanlarda yolculuk ederek düşmanlarla yüzleşiyoruz. Oynanış kısmına bakarsak tipik bir aksiyon rol yapma oyunu diyebiliriz. Kullanabileceğimiz birçok silah, zırh çeşidinin yanı sıra bazı özel yetenekler de oyunda mevcut. Eğer Diablo benzeri oyunlara ilginiz varsa Eclipse yüzde otuz yedilik bir indirimle on dört nokta kırk dört T L'ye sizleri bekliyor. Summer of fifty eight. Rusya'da Yunost adlı terk edilmiş bir bölgede hayaletlerin huzur bulamadığı için dolaştığı iddia edilir. Kontrol ettiğimiz karakter de hem bu söylentileri araştırmak ve de takipçileriyle burada olan biteni paylaşmak için buraya gelir. Summer of fifty eight yaklaşık bir buçuk saat gibi kısa diyebileceğimiz bir oynanış süresine sahip. Ancak bu sürenin her saniyesinde insanı diken üstünde tutmayı başarıyor. Hikayesi de en azından böyle kısa bir oyun için hiç fena değil. Korku sever arkadaşların bir göz atmasını istediğim Summer of fifty eight yüzde kırk üçlük bir indirimle dokuz nokta kırk T L. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım listemi beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Gerçekten çok sevinirim. Bunu tekrar tekrar belirteyim. Bir sonraki videoda görüşene dek diyelim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.